Evet, merhabalar. Yasemin Hanım yaklaşık 2017'de bizlere gelmişti. Saçları bayağı bir kısaydı. Yani onda da bir hastalık bir şeyi var. Saç hastalığı. Yani saçı eliyle oynayıp yolup koparma bir hastalığı vardı. Yani 2017'den beri bayağı bir uğraştık. Saçları Yasemin Hanım'ın bayağı bir uzattık. Yasemin Hanım da bizler için Almanya'dan geliyor. Öncesi bayağı bir kısaydı değil mi Yasemin Hanım saçlarınız? Şimdi artık saçlarımızı uzattık ama o kadar bize alıştı ki sağ olsun yine sırf bizi görmek için Almanya'dan geliyor. Saçlarımı uzatalım diyor. Ben de dedim ki saçlarınız zaten uzamış. Yani zaten istediği boylar bu. Ne yapacağız bugün? Yanlarımızda birazcık kısalıklar var. Yani bir gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi kısalıklar var. Biz bunları yanları gürleştirme yapacağız. Araları da bizim doğal saçlarımızdan medikal kaynak yardımıyla gürleştirme yapacağız. Birazcık daha gür istiyorum diyor. Artık biz başardık bu işi değil mi Yasemin Hanım?
Evet.
Ne diyorsunuz?
Ben çok Biraz da ben anlatayım.
Biraz da siz anlatın. Ben anlatıyorum yarım saattir yani.
Tamam.
2017'den beri geliyorsunuz. Bir şeyler anlatın yani.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Benim saçım bayağı kısaydı. Yer yer kelleşmelere kadar varan bölümler vardı. Medikal kaynak yardımı, ekstra product, ne denir ona? Saçına falan sürüyorsun, ne diyorsun? Arkadaşların tavsiye etti diyelim.
Liquid.
Serumlar yardımıyla.
Evet.
Her seferinde de takacak saçın kalmayacak Yasemin, yolmayı bırak artık <laughs> mevalinde konuşmalarla.
Saç kaynağı. Evet.
Bayağı arka saçlı arkadaşlara da söylemiştim. Uzun zamandır asla ulaşamadığım bir boyuta geldiler. Ön taraflarda daha böyle kısalar uzamaya başladı. Oraları birleştirme yapacağız.
Evet, gördüğünüz gibi buradaki kısa saçlarımız var.
Hepsi medikal kaynak yanları uzadı.
Yanları uzatacağız. Yani Yasemin Hanım burada diyor ki 2017'de beri geliyorum buraya. Beni korkuta korkuta saçlarımı uzattınız. Saçlarımı artık çünkü hep çekip çekip hoşuna gidiyor koparması. Ama artık şimdi he, aynen öyle.
Medikal kaynak şeyinde de artık çekebilecek fazla saç açıkta kalmadığı için onlar uzuyor.
Şu anda çok güzel uzattık. En sonu tekrardan güzel bir şekilde paylaşacağız. Güzel güzel şeyler anlatacağız. Takipte kalın. Devam ediyoruz. Evet ve bir mikro kaynak ve medikal kaynak daha sonuna geldik. Saçlarımıza kaç adet kullandık? Mesela biz size söylüyoruz.
200.
200 adet kullandık. Gürleştirme işlemi yaptık. Çünkü neden? Kendi artık saçları 2017'den beri bize geldiği için artık saçlar uzadı. Kaynağa ihtiyacımız yok diyoruz ama o bizi bırakmıyor. Almanya'dan geliyor yine. Tekrardan gürleştirme işlemi istiyor. Evet, bize anlatır mısınız bu hikayede güzel yanlarımızı anlatalım.
Evet. Tam olarak tam olarak ne anlatayım? Benim saç yolma hastalığım vardı. Hala da.
Biraz bağırarak konuşalım lütfen.
Ha, ben sessizdim geçen videoda, tamam.
Evet.
Benim saçları tutup çekme hastalığım vardı. Bu 14 yaşından beri var. Şimdi 30 olacağım. Eski güzel günler. O zamandan beri olduğu için durmadan saçlar uzamıyor. Doğru düzgün bir boyuta gelemiyorlar falan. 2017'de Tahir Bey'in de dediği gibi Hamdi.
Evet, fark etmez.
Hamdi. <laughs> Fark etmez.
Hamdi, Tahir, aynen.
Aynı şey.
Öyle medikal kaynak yardımıyla saçları uzattık. Şimdi kendi boyutlarına geldiler. Sadece yan kısımdaki kısa bölümleri ekstra uzattık. Güleştirme işlemi kullandık. Ben çok memnunum. Hiçbir şekilde ağırlık yapmıyorlar, gözükmüyorlar. Bir çekme, asılma işlemi yok. Saça baş ağrısı yaratmıyor. Önceden başka yerlerde yaptırdığım kaynaklarda yaşadığım problemleri yaşamıyorum. Medikal kaynak sayesinde de bayağı uzattık saçları. Gördüğünüz üzere ben gayet memnun kaldım. Kendi doğal şeyini de seçebilirsiniz. Kıvırcıklı. Evet, bu kadar. Hamdi Beyciğim.
Evet, bizleri sevdiğiniz için mi geliyorsunuz yoksa niye kızıyorsunuz?
Evet, evet. Çok severim. Ne?
Harbiden sevdiğiniz için mi yoksa?
Vallahi çok seviyorum. Yoksa ben de geleceğim ya Almanya'dan buralara.
Vallahi.
Tatil matil yalan. Bu sıcaklar yaşanacak gibi değil.
Evet, saçlar, evet gördüğünüz gibi takılan saçlar %100 doğal saçlar. Gerçekten çok güzel oldu. Bizler de bir video çekelim dedik. Hiçbir şekilde, oğlum niye <laughs> yaklaştırıyorsun o kadar? Hiçbir şekilde saçlara fön çekmedik. Sadece saçlar takıldı. Geldik hemen bir videomuzu çekelim dedik. Hiç fön çekmeyelim. Şu anki halimizi görsün herkes. Anlatalım. Görsünler, duysunlar, gelsinler. Evet, son cümleniz.
Hamdi Bey doğallıktan yana zaten.
Evet. <laughs>
O zaman sağlıklı günlerde kullanın.
Hadi.
Teşekkür ederiz.